Bir perde oldu dünya, ışığımız yandı gün ola. Tefler çalınır, oyunumuz başlar, gülmek isteyen hazır ola. Tefler çalınır, oyunumuz başlar, gülmek isteyen hazır ola.
Yar gönlüme bir eğlence aman aman.
Hacı Cavcav oraya gelirse halin yaman yaman.
Hep tehdit hep tehdit canım. Buna gelmedi. Başka bir şey söyleyeyim, ne söylesek. Biliyorum orada olduğunu, onu çıkarmam lazım. Dur bakayım. Kara gözüm sesime gel sesime.
Sen de gel benim püsküllü fesime.
Nefesi yahu. Kara gözüm gel.
Sensin kel.
Lekeli yahu. Çıkartalım mı artık onu buraya? Çıkartalım bakalım. Kara gözüm.
Ne var çekirdeksiz üzüm?
Neredesin sen yahu?
E ben neredeyim şeydeyim ben. Ha şapkamın altında.
Şapkan nerede yahu?
E, boynumun üstünde.
Boynun nerede be adam?
Ve başımın altında.
Yahu Karagöz'üm senin o başın var ya.
Evet başım var. Akıl küpü başım.
İşte o baş değil.
Neymiş?
Kocaman bir bal kabağı, içine bomboş.
Ne?
<laughs> Gel hadi gel, nasıl çıkardım ama?
Sen beni başıma bal kabağı dedin.
Evet. Evet.
Hem de içi boş dedin.
Evet ama yavaş gel.
Seni yedim.
Yeme beni. Yemek yemedin mi sen yahu?
Seni yiyeceğim, gel buraya gel.
Yavaş gel. Karagöz'üm bak misafirler. Yavaş gel.
İftardan sonra tat yemem, gel buraya.
Misafirler var yavaş Allah. Yahu bak misafirler.
Ya gel buraya.
Yahu dur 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 tamam tamam dur dur dur.
Ne?
Karagöz'üm bak bak misafirlerimiz gelmiş.
Ha pisi pisilerimiz.
Ne pisi pisi yahu. Hadi misafir.
Ha bili bililerimiz.
Ne bili bilisi yahu. Hadi misafirlerime hoş geldiniz de.
Tamam, hoş geldiniz ama niye eli boş geliyorsunuz? İnsan bir şey getiriyor o.
Yahu misafir öyle denmez be adam yahu. Okulda her şeyi öğreniyorsunuz değil mi? Peki trafik kurallarını biliyor musunuz? Karagöz'le sizi yarıştıracağım. Onu yenebilir misiniz? Tamam o zaman.
Hayır ya, nasıl yiyecekler?
Siz de hakem olacaksınız. Şimdi bir Karagöz'e soracağım, bir arkadaşlara soracağım.
O hadi.
Eğer doğruysa doğru diyorsunuz, yanlışsa yanlış diyorsunuz. Anlaştık mı?
Dur bakayım Sabit.
O zaman söyle bakalım Karagöz'üm.
Söyleyeyim.
Bizim kaç tane trafik ışığımız vardır?
Ee, on beş yirmi tane.
Şşş, doğru mu? Tamam. Söyleyin bakalım arkadaşlar. Şşş, bizim kaç tane trafik ışığımız var? Doğru mu?
O zaman çocuklar bir, Karagöz sıfır.
Oley! Sıfır aldım.
Yahu sıfır almaya sevinir mi insan?
Evet. Oley! Bir tane sıfırım oldu.
Neyse. İkinci soruya geçiyoruz. Söyle bakalım Karagöz'üm, biz kırmızı ışıkta ne yapıyoruz?
Kırmızı ışıkta ışıkları söndürürüz.
Niye yahu?
Yanmasın, elektrik gider.
Doğru mu?
Allah Allah.
Peki arkadaşlar söyleyin bakalım, kırmızı ışıkta ne yapıyoruz? Doğru mu? O zaman çocuklar iki, Karagöz sıfır.
Oley! İki tane sıfırım oldu.
Tamam, söyle bakalım Karagöz'üm. Biz sarı ışıkta ne yapıyoruz?
Sarı ışıkta makyaj yapıyoruz.
Niye yahu?
Böyle beklerken durmuyoruz, makyaj yapıyoruz.
Doğru mu? Şşş. Peki çocuklar, biz sarı ışıkta ne yapıyoruz? Doğru mu?
Ha! Hacivat, anladım. Sarı ışıkta bızırdanıyormuşuz.
Hayır yahu, hazırlanıyoruz. O zaman çocuklar üç, Karagöz sıfır.
Bızırdanmıyor bunlar. Oley! Üç tane sıfırım oldu.
Peki Karagöz'üm, söyle bakalım, biz yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Aa, bunu biliyorum.
Ne yapıyoruz?
Mangal yapıyoruz.
Niye yahu?
Ben yeşili görünce dayanamıyorum, mangal yapıyorum.
Doğru mu? Peki çocuklar söyleyin bakalım, yeşil ışıkta ne yapıyoruz? Doğru mu? O zaman çocuklar dört, Karagöz sıfır.
Oley! Dört, dört tane sıfırım var.
Kaybettin yahu.
Hayır, dört sıfır yendim.
Nasıl yeniyorsun yahu?
Dört tane sıfırı ben aldım.
Onlar dört tane bildi, sen dört tane bilemedin.
Onlar dört tane dört aldılar, ben dört tane sıfır aldım.
Evet.
Ben yendim.
Hazırsak üç, iki, bir, kocaman alkışlıyoruz.